Merhaba değerli dostlar, Çocuk ve Biz programına hoş geldiniz. Bugün programımıza sizlere güzel bir gün dileyerek başlayalım. İnşallah güzel bir güne merhaba diyorsunuzdur ve bugün hayırlar umut ediyorsunuzdur bugününüzden de. Bugünümüzde neler yapacağımızla ilgili şöyle bir liste yapmışızdır ve Çocuk ve Biz programında kulaklarımız, gönlümüz, işlerimize devam ederiz. Değerli dostlar, bugün ergenlerle iletişimden bahsedeceğiz. Anne babaların en çok zorlandıkları konulardan bir tanesi. Ergen çocukları olan anne babaların özellikle onlarla iletişim kurarken onlarla nasıl konuşacaklarını bilememeleri ya da konuşurken bir takım hatalar yapmaları ve diyaloğu koparmaları. Bundan dolayı da anne babalar çocuklarına ulaşamayabiliyorlar. Bu konuda konuşalım istiyoruz bizler de. Anne babalar ergenle nasıl konuşacaklar, neler konuşacaklar, nasıl taktikler uygulayacaklar? Bunlardan bahsedelim istiyoruz. İkinci bölümümüzde de telefonlarımızı alacağız. Hayırlı ve verimli bir program olmasını umut ediyoruz. Şimdi baba, ergenlerle gerçekten iletişim zor bir konu. Yani ya da biz bunun zor olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ergen çocuklarımız, buna yuvarlak olarak siz de bahsedeceksinizdir yaşlarından 10'lu yaşlarda başlayıp 22'li yaşlara kadar devam eden yaşlar. Özellikle herhalde en çok çocuklarda kimlik arayışıyla beraber öfkelerin çok fazla yoğunlaştığını gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla öfkeyle beraber hareket eden bir çocuğa dokunmak, onunla ulaşabilmek, onun kalbine ulaşabilmek zor olsa gerek. Onu konuşmaya davet etmek, onunla konuşabilmek, herhangi bir mesele konusunda uzlaşmaya varabilmek özellikle herhalde anne babaların zorlandıkları konulardan bir tanesi. Bir de çatışma alanları var ergenlerle iletişimde. Haklar, sorumluluklar, eve girip çıkmalar, onların kimlik arayışları, arkadaşları, biz neler yapacağız, hayatımızın gayesine gibi böyle belli konular var. O konular böyle mayın tarlaları gibi oralara böyle geldiği zaman ergen ya da anne baba konuşmaktan adeta kaçtıkları, ne yapacaklarını bilemedikleri alanlar. Öfkeli bir ebeveyne nasıl yaklaşırız, nasıl davranırız?
Evet. Şimdi konuşmak zor. Gerçekten zor mu? Ama biz yerli yersiz konuşursak, konuşmak istersek çocuklarımızla, ergen çocuklarımızla yani plansız, programsız, üslupsuz konuşmaya kalktığımız zaman bir zorlukla elbette karşılaşırız. Zorluğu çoğu zaman anne baba kendisi meydana getiriyor.
Yani diyelim ki 6-7 yaşındaki, 9 yaşındaki çocukla güle oynaya konuşurken, neşelenirken ve melek gibi diyelim çocuk varken aynı çocuğa, o mesela 13 yaşındaki bir çocuğa da aynı tarzda yaklaşınca işler karışıyor.
Evet.
Şimdi çocuğa ne oldu? Bu çocuk değişti diyorlar ya. Değişti. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Değişen çocuğa göre anne babanın da değişmesi gerekiyor. Anne baba değişmeyince bu çocuğa ne oldu diyorlar. Ne olduğunu bilmiyor musunuz? Yani bir şeyler oldu çocuğa. Çocuk değil, büyüyor.
Büyüyor.
Çocuk değil, adı üstünde ergen oldu, erdi. Yani çocukluktan çıktı. Çocukluktan çıkan bir insana çocuk gibi davranamazsınız. En büyük çatışma buradan kaynaklanmaktadır. Ergenlerimize, gençlerimize çoğu zaman anneler, babalar çocukları çocuk gibi davranıyorlar. Onlar sanki çocuk karşılarında. O zaman şunu anlaşılacak. Ergenler çocuk değil. Önceden rahat konuşuyorduk. Şimdi konuşamıyor musunuz? İyi, iyi. Allah Allah. Neden öyle söyledim? Konuşamamak iyi midir? O ergenliğin bir belirtisidir. İyi bir ergenlik yaşıyor demektir çocuk.
Bir de hani çocuk gibi davranmayın dediniz ya.
Evet.
Çocuk gibi davranmak, anne babalar çocuklarına daha küçük yaşlarda hayatlarını genelde kendileri yönettikleri için ve belirledikleri için herhalde çatışma esas oradan başlıyor. Ergen çocuk artık kendisi belirlemek istiyor hayatını.
Tabii.
Sen belirleme benim hayatımı. Bir yere kadar belirlesen bile artık ben belirleyeceğim. Bunu tabii somut böyle dile dökmüyor ama davranışlarından bu anlaşılıyor aslında.
Tabii önceden siz ondan sorumluydunuz. Şimdi o kendisinden sorumlu.
Evet.
Siz sorumlu değilsiniz. Diyelim ki onun namazından, orucundan, örtüsünden vesairesinden sorumlu değilsiniz. Görevlerinizi önceden yaptınız. Yaptıktan sonra artık Cenab-ı Hak'la o karşı karşıya mesela. Ona bir sorumluluk yüklenmiş.
Evet.
O sorumluluğun altında belki eziliyor kendisine göre. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım, yapmayacağım, yapacağım gibi bir bocalama içindeyken siz onun üzerine doğru gidiyorsunuz. Burada bunun farkında olmak lazım. O zaman ergen çocuğumuzla konuşmalı mıyız, konuşmamalı mıyız sorusunu hemen sormalıyız.
Evet.
Şimdi konuşmamalıyım.
Bu söylenmeli. Annelerin, babaların en büyük sıkıntısı bu. Çocuk tam bunalımdayken, çocuk notları diyelim ki önceden takdir teşekkür alan çocuk 8. Sınıftan ikinci işte bugünlerde diyelim. Ondan sonra lise 1'de daha önce çok iyi olan çocuk notları zayıfladı. Şimdi baba anne konuşmak istiyor çocukla.
Evet.
Ne yapıyor? Neden böyle bu? Konuşurken de böyle soruyor. Neden sorusunu soruyor. Zaten o çocuk kendisi bunu sormalı. Yani şunu çocuğu kendi kendisine bırakmıyoruz. Yani kendisinin sormasına bırakmalı. Kendi kendisini sorguya çekmeli çocuk.
Evet.
O zaman ne oluyor? Bu defa kendi nefis muhasebesini yapmasına fırsat vermeden biz çocuğun üzerine doğru yükleniyoruz.
Hı hı.
O zaman çatışma çıkıyor.
Evet.
Ha peki böyle durumlarda konuşamayacak mıyız? Yani konuşmayacak mıyız? Konuşacağız. Ne zaman? Bir tek şartı var. Çocuk istediği zaman. Bunun yolu bu. Çocuk konuşmak istediği zaman konuşacağız. Biz istediğimiz zaman konuşamayacağız efendim. Yani bunu anlayalım. Ya kim oluyor? Daha dün bacak kadar bir çocuktu. Yani ne oluyor yani? Siz bu kadar şımartmayın. Yok, ben şımartmıyorum. Daha geçen gün haberlerde, radyo haberlerinde dinlemiştim. Lise çağındaki çocuklar o kadar şiddet görüyorlarmış ki. Lise çağındaki çocuklar şiddet görüyor. Daha annesinin babasının elini tutma dönemi girmedi demek ki. Bu çocuklara şiddet uygulanıyor.
Neden?
Evet.
Çünkü anne babalar herhalde onları hakimiyetleri altına almak istiyorlar, bastırmak istiyorlar.
Evet.
Çocukta daha saygı devam ediyor, anne babamdır diye.
Evet.
Ve çocuklar çok fazla öfkeleniyorlar. Benim diyorlar artık. Anne baba eğer kendi kimlik kargaşası sona ermemişse, kendi kimliğini bulmamışsa çocuğun bu kendi arayışlarına olgun cevap veremediği zaman onu bastırmaya kalkacaktır.
Tabii ben şimdi mesela çocuk müsaade ederse, abartalım biraz. Çocuk izin verirse konuşalım. Ha, bir şey daha söyleyeceğim. İlla da konuşmayalım. Ne yapalım?
Susalım.
Susalım ama dinleyelim.
Evet, dinleyelim dedik. Röportajlarımızı dinleyelim.
Tamam.
Ondan sonra devam edelim.
Evet.
Anne babanla çocukken mi daha iyi konuşuyordun yoksa şimdi mi konuşuyorsun?
Abi çocukken daha iyi oluyor çünkü çocukken hani bazı şeyleri daha rahat söyleyebiliyoruz. Şimdi aklımız filan erdiği için biraz daha zorlanıyoruz her şeyi söylemekte.
Şimdi daha iyi konuşuyorum genelde.
Çocukken farklar nelerdi mesela şimdiki hali?
Çocukken isteklerimiz farklı, şimdiki isteklerimiz farklı. Daha mantıklı yaklaşıyorlar.
Yani tabii ki çocukken daha iyi konuşuyoruz. Çünkü hani yaş ilerledikçe insana biraz olgunluk oturunca hani bazı şeyleri insan kendine konuşmayı kısıtlıyor. Çocukken ise ilk akla gelen şey hemen anneye veya babaya anlatılabiliyor.
Sence ebeveynle ergen arası neden gergin oluyor hep?
Çünkü ergenler biraz sinir, agresif yüklü olduğu için hani gördüğümüz gibi ebeveynler de onlara karşı çıkıyor ondan.
Ebeveyn ergenin isteklerini karşılayamıyor. İsteklerde bir takım sınırını aşıyor diyeyim o şekilde. Yoksa yani sorun olmaz gibi genelde.
Yani gençler biraz daha anneler babalar kadar olgun düşünemedikleri için hani biraz daha her şeye geniş açılı bakmadıkları için hani büyüklerin söyledikleri sözleri biraz agresiflikle, sertlikle karşılıyorlar. Bence o yüzden diye düşünüyorum.
Ergen çocuklarınızla sakin olarak konuşabiliyor musunuz?
Evet, konuşabiliyorum.
Evet, konuşuyorum sakin sakin, dinliyorum. İkizlerim vardı. Biri bu, biri de evde. Bu da torunum.
Peki bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Yani anlayışlı olaraktan onun ne demek istediğini zaten ergenlikte biraz fevri oluyorlar. Biraz hırçın oluyorlar. Kapılar, pencereler bizim çok kırıldı zaten. Ondan sonra bir de ikiz oldukları için aynı yaşta. Olgunlukla karşılıyorum. Aynı dönemleri ben de geçirdim çünkü.
Normal, aynı bir arkadaş olarak yaklaşarak.
Her türlü şeyi açık açık konuşabiliyoruz. Yani doğru yolu göstermeye çalışıyoruz.
Yani sakin olarak da konuşuyoruz. Gerekli güncel konuları tartışıyoruz. Hiçbir sorunumuz yok şu an.
Bunu benim iki tane oğlum var. Biri 19 yaşında, biri tam sizin bahsettiğiniz çağda 13 yaşında. Oğlumun anlayacağı dilden onu takip ediyorum, izliyorum. Algılayamadığı veya zorlandığı yerlerde bir baba olarak erkek çocuğu olduğu için daha rahat konuşabiliyorum. Ona izah ediyorum. Takıldığı, zorlandığı yerlerde bana o da soru soruyor. Sorusuna cevap veriyorum.
Peki ergen sizi dinlemezse ne yaparsınız?
Yani sabırla, sabır, hep sabır. Yani sabretmem lazım. Dinlemez, zaten dinlemez yani. Kesinlikle arkadaş ortamına girer. Farklı zamanın içerisinde kendini hisseder, kendini kanıtlamayı hisseder. O yüzden hep sabrederim.
Dinlemezse tabii ki kırılırım anne olarak.
Beni dinlemeyen çocuğum yok. 13 tane çocuğum var. Hepsi de beni dinlerler.
Ya dinlemediği zaman ben onu böyle yadırgamıyorum. Yani o çağdaki bütün çocuklar tamamen böyle kendi buyrukları üzerinde hareket ediyorlar. O buyruklarını daha asgari seviyeye indirmek için daha hoşgörülü davranmaya çalışıyorum. O yaş süreci var. Onu psikologlarımız daha iyi bileceklerdir. Ama ben o yaş süreci içerisinde çocukların eğitimi noktasında bildiklerimi çocuklarım üzerinde uygulamaya çalışıyorum. Başarılı olduğuma inanıyorum hasbelkader inşallah.
Konuşarak anlatmaya çalışıyoruz.
Yani ya başka ne yapabilirsin ki çocuk?
Onu çözüm yolunu ararım yani, hemen ani bir tepki göstermem.
Beni dinlemezse bir uzmanla doktora başvururum. Eğer onda sorunlar var ise, yani bir aksaklık, bir sorun fark edersem onu daha iyi anlatabilecek bir doktora başvurmam gerekir konuyla ilgili.
Evet, izledik, dinledik. 13 çocuğu olan bir vatandaşımız beni dinliyorlar dedi çocuklarını. Çok çocuğu olanlar acaba altın ortayı eğitimde daha mı iyi buluyorlar baba? Ne dersiniz?
Tabii baştan her bir otoriteyi sağladıysa demek ki o şekilde gidiyor yani.
Evet, hiçbir sorun yaşamadığını neredeyse anlıyoruz konuşmalarından.
Bazen bu <clears throat> şundan kaynaklanıyor yalnız. Buna çok güvenmeyelim. Yani ona inanıyoruz. Daha çok bizim geleneksel aile yapılarında otorite, babanın iyice otorite olduğu yerde baba baskın oluyor.
Anne edilgin oluyor.
Evet, orada çocuklar ses çıkaramıyorlar. Hiç ses çıkaramıyorlar. Yani bir itaat kültürünün olduğu, hani kötü mü bunun üzerinde durmayalım. Bazen bu çok baskılı olan ailelerde çocuklar ileride bunu çıkartıyorlar.
Evet, farklı acıları çıkıyor.
Farklı acıları çıkarıyor. Tabii bunu biz enine boyuna konuşmadığımız için bilemiyoruz.
Ha, herhalde baba gözlemlerimizden şöyle de diyebiliriz. İtaat kültürü Doğu kültüründe egemen, genelde baktığımız zaman otorite baba ve çocuklar söz dinliyorlar, itaat hakim, duygularını bastırıyorlar. Batı kültürüne baktığımız zaman çok fazla bireysellik söz konusu ve başkaldırı, kendisini ortaya koyma daha iyi çocukta ya da gençte. Ama herhalde ikisinin de uçları var. Biz her zaman herhalde burada Türkiye'de olarak, Türkiye'de bir geçiş, ben öyle görüyorum en azından. Geçiş, doğuyla batıyı böyle birleştiren bir geçiş yerinde olarak bu kültürleri mezledip ortaya ortak güzel bir konu çıkaralım, ortak güzel bir yol bulalım, değil mi? Eğitimde de öyle, çocuklarda da öyle.
Tabii tabii. Ben şimdi o
İtaat bir yere kadar, bireysellik bir yere kadar.
mesela tabii bizim ailede kalabalık bir aileydi. Hani babamızın yanında konuşamazdık bile.
Evet.
Yani uzun süre. Yani 20 yaşına gelinceye kadar bile hani herhangi bir yemek yerdik Allah'tan.
Yemek yer miydiniz birlikte? Ama yemekte konuşmazdınız değil mi?
Yemekte biz konuşmayız. Yani annemiz konuşur. İşte bazen büyükler, pek de hatırlayamıyorum. Biz sessiz bir şekilde yemeğimizi yerdik. Şimdi bazen şöyle diyorlar, şimdiki daha mı iyi, o zaman daha iyiydi diyorlar. Ben ne o çok iyiydi ne de bu çok iyi. Hiçbir bunun şimdi burada esasında işte Dost Televizyon'a, Dost FM'e, Ve bizim gibi olan arkadaşlara, kardeşlerimize, vakıflara, derneklere şu çıkıyor. Biz yeni bir model çıkaralım. Çıkarmayalım. Var zaten. Var.
O modeli uygulayalım.
İslami model esasında Kur'an'a, sünnete bakarak olması gereken ne?
Hı hı.
Çünkü birdenbire hemen bir geçiş yapıldı. Bir geçiş yapıldı. Yani benim mesela bir çocukların annesinin, babasının yanında bacak bacak üstüne oturmalarını kabul etmem hiç mümkün görünmüyor.
Bazıları da bunu mesela normal görüyor baba.
Bunu mesela diyelim ki çok normal, çok normal görenler de var. İslami, ben onu şöyle diyorum, hemen oraya o kalıba koyuyorum. Böyle bir şey yerini bulamadım. Misal yani. Buna benzer durumlar. Öyleyse biz inceleyerek, santim santim kendi kaynaklarımızı inceleyerek, bakarak gerçekten müsaade edeceklerimiz bir şey varsa, toleranslarımızın sınırı ne kadarsa buna müsaade edelim. Yani bir tarafta da batıdan gelen bu kadar hani fazla özgürlük dedikleri nokta varken eskiyi yapamayacağız. O zaman olması gereken ne? Peygamber Efendimizin hoşgörülerine de baktığımız zaman çok zorluk çekeceğimizi zannetmiyorum. Konuşma konusunda da böyle. Yani çocuklara karşı Peygamber Efendimizin herhangi bir hiyerarşisi olmadığına göre çocuklar herkesten, büyük elçiden bile daha rahat Peygamber Efendimiz'i bulup onunla konuşabildiğine göre, onun kucağına oturabildiğine göre, torun olarak onun sırtına çıkabildiğine göre her yerde, her yerde yani çocuklarla Peygamber Efendimiz iç içe olduğuna göre bizim de çocuklarla iç içe olmamız mümkündür. Şimdi gelelim, Peygamber Efendimiz'de de dinleme var. Neden? Bir şey sorduğu zaman karşıdakine önce bir neden bazen sorusunu o da soruyordu. Yani Peygamber Efendimiz Enes Hazretleri o çocukken bir yere gitmediği zaman şöyle kafasından tutup yüzüne bakması bile yeterliydi. O onu biliyordu. Gecikmesinden dolayı hemen anlayıp koşup gidiyordu. Şimdi biraz önce dinleme dedim.
Hı hı.
Dinleme dedim. O zaman şöyle bir prensibimiz olmalı bizim. Ergenlik dönemindeki çocuklarımız havadan sudan dahi konuşuyorlarsa yani hayır efendim, hayır.
İlla bilimsel laf yapmaları gerekmez ki zaten.
Şunu bilmeliyiz. Bazen itiraz bile eder. Önceden namaz kılan çocuğunu sektirmiştir, namazları kılmaz hale gelmiştir. Anne ben bu 5 vakit namazın fazla olduğuna inanıyorum. Esasında 3 vakit olmalıydı.
Mesela böyle bir durumda anneler babalar ne yapıyor?
Hemen sinirleniyorlar.
Hemen sinirleniyorlar. Bu çocuğumuz dinsiz mi oldu acaba diye. Halbuki o yaşlarda çocuklar sorgularlar. Sorgulamaları güzeldir. Yavrum böyle bir düşünce denerler.
Bazen de sizi denerler, ittirirler,
Sizinle tartışma yapmak isterler.
sorgularlar, değil mi?
Sorgularlar. Tartışmak istiyor. Anneyle babayla bu konuyu orada oyuna gelmemek lazım. Oyuna gelmemek lazım. Fazla itiraza gerek yok. Hakikaten sen bunu neden düşündün? Nereden aklına geldi bu? Nereden aklına geldi? Bu defa ne yapıyoruz? Karşı çıkıp çocuğu susturma gayretine girmiyoruz. Onu konuşturuyoruz. Konuşsun. Mantıksız şeyler söylesin çocuk.
Amma da mantıksız konuşuyorsun demeyelim.
Ha, kafan bu kadar çalışmıyor mu senin? Bu kadar mı senin kafan? Sen daha önceden daha böyle iyi kafan çalışırdı gibi.
Ben sana bunları mı öğretmiştim?
Ben sana bunları mı öğrettim? Vah vah benim emeklerime deyip ellerini bazı anneler dizlerine vurmaya başlıyorlar. Hiç gerek yok. Rahat olun. Deneyin benim yaptıklarımı.
Hı hı.
Göreceksiniz 3-5 gün sonra, belki bir ay sonra, belki bir sene sonra çocuk bu tarz sorgulamaları vazgeçecektir. Aman benim çocuğum dilsiz mi oldu vesaire havasına gerek yok. Bir de çocuklarımızın bu yaşlarda yalnızlığa ihtiyaçları vardır. İkide bir yanlarına, odalarına vesaire git başımdan benim dediği zaman hayır gitmiyorum. Konuşacağız, seninle konuşacağız. Neden notların böyle? Neden sen o kızla geziyorsun, bakıyorsun?
Benden ne saklıyorsun?
Benden ne saklıyorsun sen? Sen geçen gün kapı kolunu kırdın. Zaten onun hesabını önce bir vermen gerekir. Gibi çocuğa yaklaşmamak lazım. Kırdıysa kırdı. Ustalar yapıyor.
Sizin özeliniz olduğu gibi değil mi?
Evet.
Herkese paylaşmak istemeyebilirsiniz duygu ve düşüncelerinizi. Çocuğunuzun da özeli var. Onu zorlamamak lazım.
Evet.
Sizi paylaşmaya, konuşmaya. Eğer rahat bırakırsanız o sizinle zaten gelip paylaşacaktır.
Evet.
Ama illaki çocukluktaki gibi değil.
Tabii değil.
Herhalde anne babalar onu arıyorlar. Belki ondan hata oluyor. Evet değerli dostlar, yayınımıza ara vereceğiz. Aradan sonra görüşmek üzere.